İşte gelmiş.
Nisan ayı arı bakımları.
Ya. Ne biçim duvar?
Bakalım.
Balla polen stoklamış.
Duvarda bir tane pal, bal varmış.
Büyük ihtimal burada yavru olması lazım ama yok. Bakalım.
Orada yavru yok. Herhalde ekstra verdik gene. Bir içeride gene erkek çıtası gibi bir şey vermişiz. Onda yavru olmaz.
Tabii ki yavrular var. Full yavru.
Var mı?
Full. Full beş altı günlük yavrular.
Allah Allah.
üç dört günlük. Burada aynen o şekilde.
Yani beklediğimizden hızlı gelişiyor yani arılar.
Yani bir haftada of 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 maşallah maşallah.
O şeyi de
Yani bunda adam arı neden yokmuş biliyor musun az önce? Konuştuğuma bak.
olsun. Şu ham, ham mumdu bak. Komple kabartmışlar.
Ne kabartması Harun?
Yani yavru atmışlar hatta.
Kapalıya dönmüş. yirmi ya kaç günlük?
<laughs> Yani diyorlardı ki ham vermeyin.
on iki gün ondan mı bunda atmadı?
İşte bu mevsimde örmez.
Değil mi? Bunun videosu vardı.
Falan filan. Ama durum bu işte.
Maşallah. Aşağılar full günlük.
Ham vermişiz, durum bu.
Üstü. Buna tekrar bir ham daha girmemiz lazım.
Ya işte arılara Nisan'da ham vermemiz lazım.
Anneyi görmedim daha. Çok güzel.
O diyen arkadaşları bence dinlemeyin. Arılar sıkışıyor. Her gün bakıyorsanız tabii kontrol olarak verebilirsiniz ama biz ekstra muhakkak veriyoruz. Yani ekstranın durumuna bakın. Ekstranın durumu bu. Kapalıya dönmüş. İlginç.
Güzel yapıştırmış hayvan.
Yani mevsim çok ısınmasa bile havalar şey yapıyor. Arılar durmuyor.
Evet, bütün ya çıkan yavruların yerine de tekrar günlük atmış hayvan. Muhakkak yeni peteğe bu yavru atar herhalde.
Evet, şimdi bu patladığında mecburen birkaç çıtayı sarması lazım. Çünkü orada nereden baksanız beş bin, beş bin, on bin arı oradan patlayacaktır tahmini. Tam dolu olsa yedi bin göz var bir yüzünde. Bir de burada var.
Maşallah.
Tabii ölenler de var ama gence döndü yani artık yavrular.
Anneyi hala görmedim ama herhalde duvara gitti yavru atmak için.
Olabilir. Bir tane daha ekstra vermişiz mesela araya.
Orada durum ne? Ona bakalım. Onu sonradan mı vermişiz?
Bunu herhalde geçen hafta verdik. Yanlış hatırlamıyorsam.
Onu mu? Yok canım. O kadar olamaz ya.
Evet. Çünkü hep günlük atmış. Geçen hafta verdik bunu, hatırlasana.
Kabarmış olarak vermişizdir belki de.
Full günlük. Bu.
Ana da oralardadır o zaman. Duvara mı gitmiş?
Herhalde duvara gitti çünkü buralar full yavru. Hep günlük yavru şu anda bu işte. Yakınlaştıracağım.
Günlük yavruyu gösterebilir miyiz ki?
Boşluk var. Netleştirince gözüküyor mu?
Çevir biraz daha yukarı doğru çıtayı.
Netle. Ne gözükmüştür biz ışıktan şu an göremiyoruz. Buraya bir tane daha girebiliriz tam.
Hemen duvarın yanına. O şimdi duvar.
Duvarımız çok güzel bak.
Duvar güzel.
Sağlıklı arı. Polen. Onu.
Ama besliyoruz tabii bu arıları.
Stok. Anneyi de görmedik ama stoğu var.
Yani stoğu iyi mi? Stoğu var mı? Stoğu var mı? Yavrusu var mı?
Evet.
Ona bakıyoruz, kapatıyoruz.
Petek istiyor mu?
Petek istiyor mu? Bu bir, buna bir iş vermemiz lazım yani. O şimdi kapalılar patladığında
Ham petek burada var mıydı?
muhakkak sıkıntı olur. Durum bu kadar.
Var.